Bu Azerbaycan'da çok ama çok itikadi sıkıntılar var. Bununla alakalı bir sohbet yaptık. Azerbaycan halkında da askerinde de çok büyük sıkıntılı itikat problemleri var. Şialar var içinde. Arkadaşlar, itikatta problem varsa şehit değildir. Evet. Asker de olsan, şehit de olsan itikatta sıkıntı varsa, yani Allah Celle Celaluhu'nun hükümleri senin için geçersizse kardeşim şehit değilsin. Değilsin.
Selamun aleyküm. Dinlediniz mi bu sakalının her birin telinin altında bir yok bin şeytan yatan namussuzu? Dinlediniz mi? Ulan oğlum, dil uzatmadığınız bir şehitler kalmıştı, şehitlerimiz kalmıştı. Oraya da kendi kafanızdan fetva soktunuz. Tamam mı? Şimdi ben soruyorum. Türkiye'deki bu mollalar, hocalar nereden alıyorlar bu cesareti? Bu kadar kafalarına göre konuşuyorlar. Nereden alıyorlar bu cesareti? Kimden alıyorlar? Tayyip Erdoğan'dan. Öyle mi? Çünkü değmiyorlar bu adamlara. Tayyip Erdoğan bu dinci gruplara değmiyor, dokunmuyor. Ne derlerse desinler. Şu şehitler için kullandığı kelimenin onda birini Tayyip Erdoğan'a kullansaydı o sakallı şu an cezaevindeydi. Bunu herkes biliyor Türkiye'de. Şimdi bana bak ulan namussuz. Sen hocam hoca değilsin, şerefsiz. Şimdi bak görüyor musunuz? Aslında bazı gerçekler de ortaya çıkıyor. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk işte hocalara asmış, bilmem neydi şimdi salak gerizekalı dinciler, dinden imandan haberi olmayanlar, o günlerin şartlarında neler yaşanmış bilmeyenler tam çıkıp Atatürk'e artık eksik konuşmalar yapıyorlar, tamam mı? Biz de elimize geçtiği zaman onların kemiklerini kırıyoruz. İyi oluyor ondan sonra da o şerefsizlere. Atatürk'e dil uzatanlara. Atatürk böyle dümbüklere asmış. Atatürk böyle namussuzlara asmış o zaman. Anladınız mı? Böyle kendini hoca diye tanıtan, vatan hainliği yapan, şehitlere böyle kelimeler söyleyen, ülke şehit verirken İngilizle, Fransızla, Yunan'la, düşmanlarla oturup kalkan namussuz, dinden imandan haberi olmayan, e, gerçek dindar adam vatanını satar mı? Bunlar işte böyle namussuzlar. Atatürk onları asmış. Ya az bile yapmış. Benim gibi bir adam olaydı o hocaları, o mollaları, onlara bak önce neler yapardım, ondan sonra asar mıydım hele bakalım. Neler yapar? Hele Atatürk gene vicdanlıymış, iyi etmiş. Kimden alıyorsunuz lan bu cesareti? He sen Azerbaycan'ın adını ya bin defa diyoruz bak kardeşim, Azerbaycan'ı tanımıyorsan konuşma zaten. Tamam mı?
Azerbaycan'la ilgili diyorum ki ağzınızı kötü anlamda açmayın. Bu defa benim ayarlarım bozuluyor, tamam mı? Ondan sonra sizi cezalandırıyoruz. Sizin gibi şerefsizleri cezalandırdık diye de gidip hapis yatıyoruz. Sana söylüyorum, birinci hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Çünkü bugün bir yerde söz verdim. Ee, Azerbaycan Türk Konsolosluğundan senin hakkında dava açacağım. Tamam mı? Sen önce bir içeri attırak çıktığın zaman da ben seni alacağım. Zaten o sakalını keseceğim şerefsiz senin. Senin o sakalını kesmek bize görev oldu. Sen eceli gelen it cami duvarına işermiş. Sen ta Mekke'ye gittin. Daha ağır yerlere gittin. Rüzgar eken fırtına biçer hemşerim. Zaten sevmiyorum senin gibi sahte dincileri. Tayyip Erdoğan geldi sizin gibileri çoğalttı. Efendime söyleyeyim müritler bilmem neler falanlar filanlar. Güya Müslümansınız, lüks içerisinde yaşayıp ondan sonra çıkıp ortalıkta insanların değerlerine. Lan sen Azerbaycan şehitlerine söz söylemeye sen kimsin? Namussuz oğlu namussuz. Ha? Hayvan oğlu hayvan, şerefsizin çocuğu. Senin de, senin arkanda duranın da, tamam mı? Müritlerinin de, seni hoca diye dinleyenlerin de alayınız toplanın gelin lan. Tamam mı? Kralınız gelin oğlum. Ali Osman Gönindi konuşuyor. Ben Türkiye'ye döndüğümde senin adın da listeye yazıldı. Git şikayet et lan beni. Beni tehdit ediyor diye git şikayet et, tamam mı? Hoca bozuntusu. Beni şikayet etmezsen zaten sen şerefsiz namussuz olursun. Tamam mı? O bir televizyoncu dümbelek vardı, ona da söylemiştim. Tabi yürek ister. Edebiliyorsan et bakayım şikayet, hadi göreyim seni. Etin ulan. Türk İntikam Gücü Teşkilatı'nın reisi Ali Osman Gönindi konuşuyor. Bozkurt, Bozkurt. Tamam mı? Kralınızdan korkumuz yok bizim. Azerbaycan'ın şehitlerine söz söylemek ne demek ya? İtikatsizse onun şehitliği kabul. Sen kimsin bir defa oğlum? Kimsin ulan sen? Azerbaycan'a söz söylemeye, Azerbaycan'ın şehitlerine, Türkiye'de şehit ne demek? En hassas nokta. Seni niye içeri sokmuyor bu bizim Türkiye'deki hakimiyet? He? Çünkü müritlerinizle beraber, tamam mı? Gidip Erdoğan'a oy veriyorsunuz, değmiyorlar size. Ama biz diyecek baba. Arkanda değil Tayyip Erdoğan, kralları olsun. Tamam mı? Kralları, kralları kime güveniyorsan, yurt dışında, yurt içinde, tamam mı? Bir bitmediniz gitti namussuzlar. Bana bakın ulan, Atatürk'e saldıran, böyle şehitlere falan söz söyleyen namussuz hocalar. Ya hocam hoca değilsiniz de siz, sahtekarlar. Kafanızda sarık, dilinizde zehir. Azerbaycan'ın şehitlerine söz söylemesine kimin köpeğisin hayvan oğlu hayvan. Türkiye'ye geldiğimde söz verdim, bak söz verdim. Senin sakalını keseceğim. Onu da internete koyacağım, bazı insanların yüreği soğusun. Tamam mı? Seni ben teşkilatımla beraber bulup, ama önce bir Azerbaycan'da Bir Türk konsolosluğuna gideyim, namussuz, senin hakkında bir dosya açalım biz. Sen bir devlete şikayet edek, görek bakın devlet sana gereğini yapacak mı? Devlet yapsa da yapmasa da ben gereğini yapacağım sana. Bir, hakkında dava açacağız. Nedir? Şehitlere tehkir etmek, şehitlere e, kötü kelam kullanmak. İki, nereden bahsettin? Azerbaycan şehitleri ve Türkiye'nin şehitleri. Azerbaycanlı kardeşlerimiz kan kusuyor şu anda sana. Ve sen milletler arası kin yaratıcı eylem ve söylemlerde bulunmak suçundan senin hakkında ben Türk konsolosluğundan bir suç duyurusunda bulunacağım. Tamam mı? Onu da yayınlayacağım buradan. Konsolosluğun önünde de çekim yapacağım. Konsolosa yazacağız, ifademizi vereceğiz. Devlet sana gerekeni yapar yapmaz onu da göreceğiz ha. Hiç inanmıyorum sana değmeyecekler. Ama ben değeceğim, ben. Beni dinliyorsun ulan namussuz şerefsiz. Kime güveniyorsanız oğlum bak, arkanızda kim varsa, kralları, feriştahları, kime güveniyorsanız. Kime güveniyorsanız, seninle diyanet işleri, ne o müritlerin, kralları kurtaramaz. Sizin de namussuz olduğunuzu biz biliyoruz. Dinden, imandan haber olmayan şerefsizsiniz. Azerbaycanlı kardeşlerim, çok rica ediyorum sizden. Ee, size hitap ederken bacardığım kadar Azerbaycan dilinde danışayım. Can Azerbaycanlı kardeşlerim, böyle şarlatan, böyle soytarı, o iki tane de Türk'üm diyen dangalak var. Azeriler Türkiye'ye gelmeyin, yok bizi orada attılar, ne bileyim ben. Attırmayaydın. Yok bilmem ne milyon. Şimdi onlarla ayrı ilgili ayrı danışasıyım. Ama böyle namussuzlar çıkıp danıştıkları zaman xahiş ederim. Benim Azerbaycanlı güzel kardeşlerim, bacılarım. Şimdi bunları hiç it yerine de koymayın. Bunlar adam değil. Allah bilir araştırsak bu Ermeni çıkacak yüz faiz. Çünkü Ermeniler, İsrailliler ve Ermeniler özel böyle e, mollalar yetiştirip Müslüman ülkelerinin içine sokurlar onları. Böyle dini kitleler toplattırıp ondan sonra zehir töktürürler ortalığa. Alemi birbirine karıştırmak için. Türkiye'de, İstanbul'da yaşayan bir sürü Ermeniler var. Uzun illerde yaşıyorlar. Türk dilini lap yaxşı danışırlar. Onlar mesela için e, çıxırlar bazen Azerbaycan'la bağlı pis söz işletirler. Azerbaycan'dan da kardeş bacılarımız bazen dirlər, siz Türkler de böylesiniz. Böyle hatalara düşmeyin. Ne Türkiye'den ne Azerbaycan'dan. Tamam mı? Türkçe danışabilen Ermeniler de var. Mesela Ermeniler. Ee, Azerbaycan dilinde danışabilen Ermeniler var. Bir tane Ermeni çıxır Azerbaycan dilinde Türkiye'ye pis bir söz söylüyor, cemaati birbirine düşürmek için. Türkiye'deki namussuz Ermeniler oradan bir kelime Azerbaycan'la bu, bu tuzağa düşmeyecek. Bak, dikkatli olun. Kim ki Türkiye'den Türk dilinde Azerbaycan'la ilgili eksi danışır, bilin ki onun e, kökü Ermenidir. O şerefsizdir, namussuzdur birinci. Azerbaycan'a kim pis söz işletirse, kim olduğuna bakmayarak ha. Türk de olsa, Azerbaycan'a pis söz değilse o namussuzdur.
Hiç adam yerine koymayın. Biz zaten lazım geleni edirik onlara. Yine bu sahte mollanın da söz verdim. Ben gelene kimi sen dua et öl. Ölürsen kurtulursun bak veya ben öleyim. Türkiye'ye gelmeden. Senin tek kurtuluşun bu. Söz verdim. Seni tapmak benim için hiç problem değil. Sen tapmak nedir ki? Senin o sakalını kamera önünde keseceğim. Hayvan oğlu hayvan. Seni soytarı edeceğim. Ondan sonra ne olacak onu burada anlatmıyorum. Ama Türkiye'miz ve Azerbaycanlı kardeş bacılarım bunların tuzağına düşüp birbirimize biz iki devlet tek milletik. Kanımız bir, dinimiz bir, dilimiz bir. Seni mahvedeceğim sahte molla şerefsiz. Bu ettiğin kelimelerin, şehitlere söylediğin sözün bedelini senin o diline de sakalına da çok ağır bedeller ödettireceğim. Açık aşikar danışmıram ama seni mahvedeceğim. Beni mahkemeye vermezsen şerefsizsin, şerefsiz oğlu şerefsizsin, namussuzsun. Arkanda ne kadar adamın var, yalandan seninle beraber ağlayıp zırlayıp dua okuyan bütün o şerefsiz arkandaki müritleri de dinden haber olmayan hepiniz birden toplanın, hepiniz bir tarafa. Ali Osman Reis Teşkilatı dava arkadaşlarım biz bir tarafa. Tayyip'i de arkana alabilirsin hiç. Kralınızdan çekindiğimiz yok. Hepinizle hesaplaşacağız. Bir daha Azerbaycan'la ilgili konuşmayacaksın. Köpek oğlu köpek.